Herkese merhaba. Bu yazımda yılda 2 milyon dolardan fazla kazanan ve bu parayı kendine tutan bir kişinin hikayesini dinleyeceğiz. Bu yazıyı yazan kişi Uzman Ali lakaplı birisi. Yaklaşık 10.000 civarında takipçisi var. Ve diyor ki işletmeleri bir tek başına bir kişilik girişimci anlamında solopreneur olarak ölçeklendirmek için tam olarak bu oyun kitabını kullanın demiş. Yani bir kişilik bir yatırımcıysanız bile, hiçbir çalışanınız olmasa aşağıdaki adımlardan ilerleyerek en azından bir örnek var. 2 milyon dolarlık gelir elde eden bir kişinin hikayesi aşağıda anlatılmış. Gelin bakalım detaylara. Şöyle başlıyor. Herkes için bir bükülme olan bir kırılım diyoruz biz buna Türkçe'de. Bir tasarım ajansı Designjoy. Bunun hikayesini beraber okuyacağız şimdi. Designjoy'u bir yan proje olarak kuran dahi kurucusu Brett Williams ile tanışacağız. Evet, Brett Williams'ın resmini görüyoruz. 145 bin MRR şu anlama geliyor. Aylık kazancı ve bu tekrar eden kazancı. Her ay 145 bin, tabi dolar işaretini koymak lazım buraya. Şu anda ulaştığı cirosu aylık bu kadarmış. 130 bin her ay ziyaret eden sayfayı kişi varmış. 30 binden fazla tasarımcı şu anda bu sistemi kullanıyormuş. Aşağıda uzun bir zaman aralığında şurada herhangi bir parasal gelir olmadığını görüyoruz. Bunu da birazdan anlatacak. Esas kazanç şuradan başlamış. Tabii 2022'nin Şubat'ına kadar verilmiş bu grafik ama tabii üzerinden 2 sene daha geçmiş. Şimdi onunla ilgili detayları burada göreceğiz. Şaşırtıcı bir şekilde 130 binden fazla günlük kullanıcıyı tek başına ele almış, tek başına yönetti, tek başına idare etti. İngilizcesinde böyle bir ifade var bunun. Designjoy'u 1.15 milyon dolara ölçeklendirdi ve bakım için ayda sadece 95 dolar harcıyor. Bütün kar kendisine kalıyor. Kısacası tek başına bir girişimci olan Brett sadece 3 şey yapar. Neymiş bu yaptığı 3 şey? Bir tanesi bu Designjoy sistemi için müşterilere hizmet veriyor. Kendiniz üretin kursunda başkalarına öğretmenlik yapıyor, bir şeyler öğretiyor. İnsanların kendisini nasıl üreteceğini öğretiyor böylece.
2 milyon dolar yılda gelir elde ediyor. Sistemin devamı için sadece yılda 1100 dolar harcıyor. İşte aylık 90 dolar gideri var demiştik. Bir yıl içinde 900 dolar civarında yapsa 1200 dolara denk gelir 12 ayda. Bu kadarlık bir masrafa karşılık 2 milyon dolar kazancı varmış. Peki bunun hikayesine birazcık daha odaklanalım. Bütün bunlar 2017'de Brett tam zamanlı çalışırken başlamış, ancak tasarım üzerine serbest çalışmayı, bunun üzerine hatta bir ajans üzerine çalışmayı düşünmüş. İlham ararken abonelik olarak tasarım yapan bir grafik tasarım ajansı bulmuş. Fikri çaldı ifadesi var. Artık bunun söylenimiyle sizle paylaşıyorum. Ve benzer bir minimum uygulanabilir ürünü 24 saat içinde piyasaya sürdü. En temel fonksiyonları olan ürünü ortaya çıkardı. Bunu da 24 saat içinde piyasaya sürdü ifadesini görüyoruz. Şimdi ürünün tahmin ediyorum ilk hali burada gördüğünüz gibi ve bir takım planlar sunuyor. Bu planlarda işte Graphics başlıkta 499 dolar aylık üyelik var. Pro özellikte 995 dolar, Premium özellikte 1695 dolarlık üyelik ücretleri var. Ha, güzel. MVP'nin ne anlama geldiğini bilmeyenler için minimum uygulanabilir ürün anlamına gelir diye de ifade edilmiş. MVP'sini geliştirmek için kullandığı kesin adımlarsa 3'e ayrılıyor. 3 kategoride söylenebilir. Bir cumartesi günü 6-7 saat çalışıp tek sayfalık bir pano web sitesi oluşturmuş. Bir sayfalık bir içerik hazırlıyor. Bunu kurup aktive etmek için 29 dolar para harcamış. Sonra da ürün avı. Buna Product Hunt deniyor İngilizce'de. Ve bu bir sisteme, yani böyle fikriniz varsa o fikrinizi bir sisteme paylaşıyorsunuz. Bununla ilgili geri bildirimler toplamaya başlıyorsunuz. Ve Product Hunt denen sayfanın görseli de bu. İnsanlardan gelen geri bildirimlere göre ürününüze yeni eklemeler yapıyorsunuz. Bakalım fikir yaratma ve pazarlama üzerine neler söylemiş. Temmuz 2017'de şu markayı önce kullanmış, piyasaya sürmüş. Designjoy olarak yeniden daha sonra adlandırılmış. İş modeli basitçe abonelik olarak tasarımdır. Sabit bir miktar her ay ödenir ve sınırsız tasarım hakkı elde edilir. Bu model 2017'de yeniydi ve özellikle niş bir alandı, henüz duyulmamış bir alandı. Devam edelim.
Burada birazcık daha açılmış, hangi paketin hangi özellikleri barındırdığı yazıyor. Bunları tanımlamış ve bunların satışını başlatmış. Rakamlar yine yukarıda konuştuğumuz gibi. Şimdi buradaki özelliklere baktığımızda, neler dahildir sorusuna baktığımızda şunu görüyoruz özellikle. Bu bir şöyle bir iş, aşağıda da göreceğiz detayları. Bu kişi kendisi bir tasarımcı olarak çalışıyor. Yani bu bedellerden hangisini öderseniz o kişiyi, burada tanımladığımız kişi, Brett denen kişi size hizmet etmeye başlıyor birebir. Yani otomatik bir tasarım sisteminden ziyade kişiyi siz bu fiyatlarla kiralamış oluyorsunuz. Ama bir ay içinde bu bedeli ödeyerek işte belirli bir miktarda istekte bulunabiliyorsunuz. Bakın, sınırsız istek, sınırsız revizyon, ücretsiz stok fotoğrafları demiş, yeni kaynak dosyalar dahil edin demiş. Hatta şurada özellikle son pakette ertesi gün teslimat, telefon desteği. Bu hizmeti en yüksek bedeli öderseniz doğrudan talebinizi buradaki girişimci olan kişi tasarlayacak ve size hemen ertesi gün teslim etmeyi taahhüt ediyor. Tabii bir kişi olursa bu oldukça efor harcatan bir iş olur. Şimdi bununla ilgili detay bilgiler göreceğiz. Başlangıçta Brett ürün ilerlemesini düzenli olarak indie hackerlar. Kim bunlar? Canlı bir solopreneur, yani yine bireysel girişimciler, kurumsal anlamda girişimciler olabilir veya bootstrappers diye bir ifade var. Bu da şu anlama geliyor. Bireysel, kendi birikimleriyle bu tarz girişimleri destekleyen insanlar için kullanılan bir tabir. Bunların sayısı tabii belki yatırdıkları para düşük ama sayıca kalabalık oldukları için hani verdikleri geri bildirimlerde değerli hale geliyor. İşte bunların üzerinde paylaşılmış ve onlardan geri bildirim almayı hedeflemiş. Ayrıntılı makaleler yazmaya başladı ve her soruyu yanıtladı diyor. Yolculuğundan içgörüler, neler yaşadıysa bunları paylaştı ve insanların sevdiği bir anlatı, yani bir hikaye yarattı. İlk 100 müşterisini bu şekilde edindi demiş. Bir sosyal ortamda paylaştığı bir ifade var. Bakın, bir kuruş harcamadan tasarım hizmeti için 250 bin dolar gelir elde ettim. Birkaç hafta önce Indie Hacker buraya katıldım ve premium bir tasarım abonelik hizmeti olan Designjoy'u oluşturma yolculuğumu paylaştım.
Aldığım geri bildirimler gurur vericiydi. Bu yüzden şu anda 250 bin dolardan fazla gelir ve 1000 dolarlık aylık gelir ile bulunduğum yere tam olarak nasıl geldiğimi paylaşarak takip edeceğimi düşündüm. Bu arada ücretli pazarlama ve reklamlara bir kurum bile yatırım yapmadı demiş. Yatırım yapmadım demiş, özür dilerim. Şurada öyle yazıyor. İngilizcesinden de hatırladığım kadarıyla kendisi özel bir reklam çalışması yapmamış. Öte yandan ilerlemesini Twitter profilinde paylaşmaya başlamış. Bu şekilde güven kazandığını söylüyor ve büyük bir kişisel marka oluşturmuş. Bugün müşterilerin çoğu da Twitter'dan veya işte X'ten geliyormuş. Bir paylaşımı var Twitter'da. Tarih olarak 15 Şubat 2024'te yayınlamış bunu. Buradaki paylaştığı yazıya hızlıca bir bakalım. Designjoy inanılmaz para kazanıyor. Ancak çoğu insan ne aldığının farkında değil. Bakalım neler alıyorlarmış. Birden yani uzun yıllar 14 saatlik günlük çalışmış. Çok az uyku uyumuş. Hastane ziyaretleri olmuş. Gergin bir evlilik. Çocuklar büyürken çoğunu işte görememiş olmak ve ezici bir şekilde endişe duygusu. Yani insanlar satın alırken aslında bunları da satın alıyorlar. Farkında değiller demek istiyor. Bugünlerde ürünü çok yüceltiyorum çünkü gerçekten harika. Ama buraya gelmek için değdi mi diye bakmak gerekir. Geri dönebilseydim bunu yapmazdım. Yardımı daha erken bulmaya çalışırdım. Önce sadece kendisi yapmaya çalışmış. Daha önce yaptığımdan çok daha fazla ücret alırdım. Yoksa en azından kendimi daha fazla sınırlardım demiş. Çünkü hiçbir aylık gelir yaptığım fedakarlıklara değmez. Peki gerçekten öyleyse neden insanlara bunu yapmayı öğretiyorsun diyebilirsiniz. Gerçek şu ki ben yapmıyorum. Tüm eğitim ürünüm 5 müşteriyi yönetmeye odaklanıyor. Bu bir hata değil. Sağlıklı bir yaşam tarzı sürdürmek, müşterilerinize gerçekten iyi bakmak ve yine de inanılmaz bir yaşam sürmek için bunun sihirli sayı olduğuna inanıyorum. Anladığım kadarıyla sadece 5 müşteriye odaklanıyor ve o müşteriler zamanla değişiyor. Ayak izlerimi takip eden binlerce kişi olduğunu biliyorum. Bu yüzden bunu ciddiye almanızı içtenlikle umarım. Peki başka neler söylemiş ya da neler var bu yazıda? Ancak aylık geliri ilk 4 yıl boyunca 50 bin doların altında kalmış. Designjoy'un işe yarayıp yaramayacağından emin değildi. Bu yüzden 3,5 yıl boyunca başka bir iş yapmaya devam etti. Zoom toplantılarında işi o yapardı diyor.
Ama sonra Brett 60 bin dolarlık bir aylık kazanç seviyesine gelmiş ve tahmin edin geliri önümüzdeki 3 ay içinde neredeyse iki katına çıktı. Evet, şuradan itibaren artışlar başlamış. Aylık yinelenen geliri gösteren bir grafik burada var. Devam ediyorum. Tam zamanlı işinden ayrıldıktan sonra büyüme grafiği diye yazmışlar. Tamamen bu işe yöneleceğim demiş demek ki belirli bir yerde. Bakın ne diyor? Tabii ne zaman yayınlanmış bu? Onu burada sanırım göremiyoruz. 3 ay önce işimi bırakmaya ve solo tasarım hizmetimi tam zamanlı devam ettirmeye karar verdim. O zamandan beri aylık gelirim sadece 3 kısa sürede 60 bin dolarından 100 bin dolara yükseldi. Evet, odaklanmak nasıl bir fark yaratır onu görmüş oldum demiş. Yukarıdaki tüm adımları özetlemek gerekirse yaptığı şey özellikle ilk olarak fikrini seçmek ve Product Hunt'ta bir başlangıç yapmak. İkincisi, Indie Hackers gibi topluluklara katılarak halka açık yerleşik bir içerik oluşturup bunu sormak, yine ürünle ilgili geri bildirimler toplamak. Son olarak kişisel bir marka oluşturmak. Müşterilerin çoğu artık Twitter'dan geliyor diye bir ifade var. Peki Designjoy tam olarak nasıl çalışıyor? Makalenin başında belirttiğim gibi abonelik olarak tasarım modeli fikri 2017'de yeni bir şeydi. Bu bölümde Designjoy'un nasıl çalıştığını öğrenmeye, açmaya çalışacağım. İlk olarak müşteriler ihtiyaç duydukları her bilgiye erişebilecekleri bir Trello panosu aracılığıyla istek gönderiyorlar. Taleplerini bir sisteme giriyorlar. Bir müşteri Brett'ten her seferinde bir tasarım üzerinde çalışmasını isteyebilir. Ve o Trello sayfası da burası. İnsanlar buraya veri giriyor, şu iş yapılacak diye. Daha sonra 24 ve 48 saatlik bir geri dönüş süresiyle tasarım istekleri üzerinde Brett çalışmaya başlıyor. Tüm çalışma zamanını tasarımlar oluşturarak geçiriyor. Hiçbir zaman hiçbir aramaya girmiyor. Herhalde müşteriyi tekrar aramaya girmiyor. Burada ne yazarsa ona odaklanıyor. Bakın burada şöyle bir şey var. Brett'in sıfır toleranslı bir toplantı yasama politikası var. Yani toplantı yapmak pek istemiyor. Ne diyorlarsa ona odaklanmış bir hareket tarzı sergiliyor. Bir potansiyel müşteri çağrısına girer ve şüpheleri giderir. Ancak işi tartışmak için asla hızlı aramalar yapmaz ve %100 asenkron çalışır.
Toplantılar dikkat dağıtıcıdır. Bu yüzden müşterilere hizmet vermeye odaklanabileceği bir ortam yarattı kendisine. Belki şöyle olabilir. Evet, bir tasarım işiyle uğraşırken tekrar müşteriden gelen, o sırada gelen bir istek varsa hemen dönmüyor. Bunu da kuyruğa ekleyip buradaki tasarım işini bitirdikten sonra bir sonraki müşteriye geçiyor. Büyük ihtimalle bu daha doğru bir harekettir. Sürdürülebilir bir yaklaşımla ortaya çıktı ve müşteri sayısını 30 ila 35 müşteriyle sınırladı. Kendini fazla çalıştırmak istemedi çünkü bu kaliteden ödün verecek ve sağlığına da zarar verecekti. Bu yüzden oranlarını, yani istediği bedeli 500 dolardan 5000 dolara arttırmış. Madem az sayıda insana hizmet veriyorum, kaliteli olmasını istiyorlarsa bu rakamı ödeyecekler demiş. Evet, müşteri elde etmekte zorlanıyor musunuz? Teklifinizi karşı konulmaz hale getirin diye bir başlık atmış yine bir Twitter paylaşımında. Başladığımda 10 kat değerinde olmasına rağmen tasarım hizmetlerim için 499 dolar aylık talep ettim. Bu çok müşteri çekti. Daha meşgul hale geldikçe fiyatlarımı yavaş yavaş 5000 dolara yükselttim. Kendiniz için bir isim yapmanın harika bir yolu. Oyun kitabı ve bugün durum nasıl? Brett MVP 24 saat içinde başlatmış ve seyircinin ısırıp ısırmadığını, yani bu ürün işe yarayıp yaramadığını demek istiyor. Test etmek gibi şeyleri minimum sürede başlatmak ve başarılı kılmak ile ünlüdür. Designjoy'u 24 saatte yarattı. 12 saatte kendinizi ürünleştirin kursu arabasına kaydedildi, satın alma arabasına eklendi. Ayda 90 bin doların üzerinde şu anda bir ciro yapıyor. Tahmin ediyorum şu bir kurs sistemin içinde ve bu kursu satın almak da mümkün. Çünkü aşağıda onu da söylüyor. Son 365 günde solo tasarımcı olarak gelirleri şu üç başlıkta toplanıyormuş. Mesela Designjoy'un kendisi 1.15 milyon dolar. Kendiniz üretin kursundan 940 bin dolar ve verdiği danışmanlıktan 24 bin dolarlık gelir elde etmiş. Evet, onları da gösteren bir grafik burada var. Brüt hacmi bir önceki seneye göre %14 civarında bir artış göstermiş. Kurucunun hikaye dersleri, yani öğrenilen dersleri neler? Yeterli para kazanmadan önce tam zamanlı işe devam edin. Kendinize inancınız olsun. Siz yeterince yeteneklisiniz. İşinizi ne zaman bırakacağınızı bilin. İşini ayda 60 bin dolarda bırakmış bu kişi ama çok daha erken bırakabilirdi demiş. En azından yazarın yorumu bu. İşte önümüzdeki 10 yılda işin geleceği. Sadece bir müşteriye değil, birden fazla müşteriye hizmet verin.
Eş zamansız uzaktan çalışın ve temel becerinize %100 odaklanın. Uzmanlığını kanıtladıktan sonra başkalarına öğretmeye başlayın. Şöyle olabilir, yukarıda bir eğitimden bahsediyorduk ya, belki de o tasarımla ilgili işi başkalarına öğretiyor ve böylece yeni tasarım isteyenler artık Brett'ten hizmet almaktan ziyade o kursu almış kişilerden, yani eğitimcinin eğitimi kursunu almış kişilerden tasarım hizmetini alıyor olabilirler. Bir başka videoda, bir başka yine hikayede tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.